Teknokulis'ten herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yeni bir inceleme videosuyla tekrardan karşınızdayız. Elimde görmüş olduğunuz gibi H T C on var. Daha evvelden bu telefonun ön bakışını yapmıştık. Şimdi ise test merkezimizin yeni konuğu oldu ve tepeden tırnağa telefonun performansını değerlendirdik. Lafı daha fazla uzatmayalım ve isterseniz incelememize geçelim. Telefonun ön kısmı A dokuz gibi. Arka kısmı ise One M dokuzun arka tarafının biraz daha değiştirilmiş hali. Genel olarak tasarım güzel. Kasa bir H T C klasiği olarak metal. Arka kenar kısımlarda eğrilikle birlikte cihaz ele oturuyor. Düğmelerin yerleri iyi seçilmiş. Parmaklar düğmelere kolayca erişiyor. Ses ve güç düğmeleriyle birlikte nano sim kart çekmecesi sağ tarafta, solda ise micro S D kart yeri var. Şirket öndeki H T C logosunu ve alt hoparlörü kaldırmış, sanal tuşları da yok etmiş. Bunun yerine ana ekran düğmesi olarak parmak izi tarayıcı ve tarayıcının yanında fiziksel kapasitif düğmelerine yer vermiş. Sonuç olarak ön kısımda yapılan doğru değişiklik ekranın eski modellere göre daha büyük ve kullanışlı olmasını sağlıyor. Eski büyük ızgaralı hoparlörler artık yok. Ön tarafta ince ve küçük yapılı ızgarasıyla bir hoparlör bulunuyor. Yanında optik görüntü sabitleme özelliğine sahip ön kamera ve ayrıca sensör var. Bu hoparlör tiz sesleri veriyor. Diğer hoparlör ise en altta U S B Type-C portunun yanında taşınmış. Alt hoparlör ise bas sesleri veriyor. Kulaklık girişi tepede tam ortaya yerleştirilmiş. Kulaklık girişini altta görmeyi tercih ederdim. H T C onda beş nokta iki inçlik iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğünde Super L C D beş ekran var. P P I yoğunluğu beş yüz altmış dört. H T C onun kuvvetli ve kaliteli bir ekranı var. Dokunmatik konusunda en küçük hareketleri bile izliyor. Uygulamalar M dokuza göre böylece iki kat daha hızlı başlatılıyor. Eğer AMOLED ekranla karşılaştırma yaparsanız H T C onun ekranında renkler size biraz daha soluk gelebilir. Bunun nedeni ise renklerin doğal olarak yansıtılması. Ekrana yandan eğik şekilde farklı bir açıyla bakarsanız hafif bir pembemsi renk görebilirsiniz. En azından bize gelen test cihazında gözlemlediğimiz böyle oldu. Parlaklık genel olarak iyi. Hatta parlaklığı maksimum seviyeye getirince ekranın kalitesi kendini bir kere daha açığa çıkartıyor. Direkt güneş altında açık alanda ekran net olarak görünüyor. Telefonda Android altı sıfır bir işletim sistemi ve yeni Sense arayüzü var. Sense'in son sürümü Android'in en temiz hali olan stok sürümünden pek çok unsuru ödünç almış. H T C ve Google işbirliğine girerek ikili uygulamaların birçoğunu kaldırmış. Boost Plus adında oldukça yararlı yeni bir yazılım var. Bu uygulamanın ana işlevi telefonun ön belleğini temizlemek ve gereksiz dosyaları silmek. Bunun dışında uygulamaları kilitlemek gibi eşsiz bir yeteneği daha var. Bu durum WhatsApp mesajlarını meraklı gözlerden uzak tutmak için harika. Boost Plus'ın uzun zamandır kullanılmayan uygulamalar konusunda da uyarı yaptığını belirteyim. Yeniliklerden biri ise serbest yerleşim. Biraz daha farklılık isteyen, sıkıcılıktan kurtulmak isteyen kullanıcılar için değişik bir alternatif olabilir. Uygulamaların simgeleri çıkartmalarla değiştiriliyor ve çıkartmalar ekranda istenilen yere ise konulabiliyor. Yeni BoomSound'un ses performansı yüksek. Videolarda H T C onun Hoparlörleri iyi bir ses deneyimi sunuyor. H T C onun ses performansını tamamlayan diğer önemli faktörlerden birisi ise kutu içeriğinde yer alan kulaklıkları. Normal kulaklıklar sekiz milimetre olurken yüksek ses performansıyla vurgulanan H T C onun kulaklıkları ise on üç milimetre. Üst sınıf polimer diyaframlı olan bu kulaklıklar iki kat daha geniş ses aralığı sunuyor. Ayrıca kulaklık için ses profili oluşturuluyor. Hızlıca birkaç soruyu yanıtladıktan sonra örnek bir ses dinliyorsunuz. İyileştirilmiş ses ve dengeyi ayarlayıp profili tamamlıyorsunuz. Telefonda Snapdragon sekiz yüz yirmi sistem çipi, Adreno beş yüz otuz G P U, dört gigabayt RAM, otuz iki ve altmış dört gigabaytlık dahili depolama alanı seçenekleri var. Bize teste gelen telefon otuz iki gigabaytlık model ve kullanılabilir alanı ise yaklaşık yirmi üç gigabayt ki dokuz gigabaytlık bir kısmı ise yazılım tarafından yeniyor. iki terabayta kadar microSD kart desteği var. Telefon günlük kullanımda, hatta yoğun kullanımda hızlı performans gösteriyor. Arayüz geçişleri, ana ekrana geri dönüş, uygulamaların açılması, uygulamaların kapanması, yani H T C on hızlı cevap veren bir cihaz. Arka planda birçok uygulama açıkken H T C on teklemedi. Marvel'i oynadık, Unkilled gibi oyunları oynadık. Yüksek F P S'de rahatça oyunlar oynanabiliyor. Parmak izi tarayıcı oldukça hızlı. Ancak kullanım sırasında test telefonu bir iki kere parmağım görmedi ve tepki de vermedi. H T C on One M dokuzun aksine normal kullanımda daha serin kalan bir telefon. Hızlı şarj, uygulamaların yüklenmesi, oyun oynanması gibi durumlarda belirli bir oranda ısınma olabiliyor. Bu ısınma da normal derecede. İlk olarak kamera uygulamasından bahsetmek istiyorum. Yeni Sense ile birlikte fotoğraf uygulamasının arayüzü değişmiş. Eskiden kamera uygulamasında ekranı sağa sola çekince selfie ve diğer modlar arasında geçiş yapılıyordu. Artık bu kısa yol yok. Tüm modlar ekranın diğer tarafına alınmış. Burada Pro, yavaş çekim, panorama, normal fotoğraf, selfie gibi bir sürü çekim modları var. H T C on UltraPixel iki sensörünü kullanıyor. Bu durum lense daha fazla ışık gelmesi ve daha parlak fotoğraflar demek. Büyük piksel, diyafram açıklığı ve optik görüntü sabitleyici ile birlikte ana kameranın ortaya koyduğu işler gerçekten harika. Çekilen karede renkler ve detaylar kendini belli ederken fotoğrafları kötü gösteren kumlanma yok. Aynı zamanda bokeh ile etkileyici kareler çekebilirsiniz. Gece ve düşük ışıklı mekanlarda yaptığımız denemelerde H T C on yüksek çözünürlüklü ve parlak fotoğraflar çekmeyi başardı. Ana kamerada lazer odaklama sistemi var. Çift onlu flaşın altına yerleştirilmiş. Lazer sistemi bloke olduğunda ekranda uyarı çıkıyor ama nedense bazı zamanlar telefon herhangi bir engelli olmamasına rağmen kendi kendine uyarı verdi. Bu durum belki bize gelen test telefonundan ve yazılımından dolayı kaynaklanabilir. Ana kameranın diğer yeteneklerinden birisi ise dört K video çekebilmesi. dört K video çekerken telefon birkaç dakika içinde ısınmaya başlıyor. Bu yüzden H T C dört K video çekimini altı dakika ile sınırlamış. Ön tarafta beş megapiksellik geniş açılı kamera yer alıyor. Bu kameranın asıl özelliği ise optik görüntü sabitleme özelliğine sahip olması ki dünyada bir ilk. Ayrıca H T C onda selfie için ekran flaşı da var. Sonuç olarak bol bol kaliteli selfie'ler çekebilirsiniz. H T C onda üç bin miliamperlik yerleşik bir pil tercih edilmiş. Normal kullanımla pil süresi bir günü rahatça çıkarıyor. H T C'nin açıklamasına göre pil süresi iki gün yetebilir.
Bu iddia doğru. Pil tasarruf modlarını kullanır ve bazı özellikleri kısılırsa iki güne kadar kullanım süresi görülebilir. Kendi kullanımımda bir haftalık süre boyunca ekran açık kalma süresi neredeyse üç buçuk dört saat kadar oldu. Biraz daha bunu açacak olursam Spotify ile bir saat boyunca müzik dinlemem yüzde beş altı, bir saatlik H D çözünürlükte video izlemem yüzde sekiz on bir gibi şarjı yedi. Bunları yaparken parlaklığın otomatikte olduğunu da belirteyim. Diğer yandan gitarı H T C ona bağladığımda şarjı gerçekten iyi dayandı. iPhone'un şarjı ise çabuk bitiyordu. Gece telefonu bekleme modunda bıraktığımda sabaha kadar ise yüzde iki üç kadar bir şarjın azaldığını gözlemledim. Qualcomm'un Quick Charge üç sıfır teknolojisini kullanan cihaz otuz dakikada yüzde elliye kadar doluyor. Tamamen şarj olması yaklaşık bir saat. H T C on an itibariyle en performanslı Android cihazlardan bir tanesi. Optik görüntü sabitleme özelliğine sahip ön kamerası, kaliteli ses performansı ve şık metal kasasıyla birlikte öne çıkıyor. Sizlere tavsiye edebileceğimiz üst düzey telefon modellerinden bir tanesi.